Çerkezköy Şehitliği'nde geçtiğimiz aylarda indirilen dev Türk bayrağı ne yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ne de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda yerine asıldı. Aylardır boş kalan bayrak direği vatandaşların tepkisine neden olurken yetkililerin bu duruma sessiz kalması ise bu ayıp kimin sorusunu gündeme getirdi. Şehitliğin bayraksız bırakıldığını belirten duyarlı bir vatandaş ise çektiği videoyla duruma tepki gösterdi.
Şu arka tarafta görünen Çerkezköy şehitliğidir. Orada vatan için uğrunda canını veren şehitlerimiz yatmaktadır. Orada sadece bir bayrak direği var. Bu, bu bayrak direği kaç aydır bu şekil bayraksız. yirmi üç Nisan'da da bayrağımız asılmadı. on dokuz Mayıs'ta da bayrağımız asılmadı. Kaç aydır bu şekil böyle. Bir vatandaş olarak benim içim acıyor. Altında yatan şehitlerimiz var. Maneviyatımız yüksek. Yani bir ses olun, bir kulak olun, bir şey olun. Şu şehitliğimizin bayrağını assınlar. Kaç aydır bu şekil ve evim şehitliğe bakıyor. Ne zaman asacaklar? yirmi üç Nisan'da bekledim, asılmadı. on dokuz Mayıs'ta bekledim, dündü, gene asılmadı. Ve aylarca bu şekil, bu şekil sadece duruyor. Vatandaş olarak üzülüyorum. Lütfen bir ses olun.